İyi geceler arkadaşlar. Merhaba. Tescilli tarotçunuz, medyumunuz Mert Sulti. Sizlere bir kollektif daha. Kahve kollektifi. Evet. Bakın fincan o kadar soğuk ki e, aradaki ilişkilerde soğukluk yaşayanlar e, ne durumda bakalım. O kadar e, hızlı bir soğuma olmuş ki bu soğumanın nedeninin ne olduğunu bir çözmeye çalışalım. Oy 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 oy. Bakın arkadaşlar. O hmm, nasıl diyeyim size biliyor musunuz? Ee, o kadar e, yüreğinizi kapatmışsınız, kap, böyle yüreğinizin kapısına kilit vurmuşsunuz ki e, yani ilişkilerde sıkıntı yaşayan, yani neden bunlar benim başıma gele, geliyor diyen sorular var burada arkadaşlar. Bu sorular canınızı yakıyor artık. Yeter diyorsunuz ve bundan dolayı da kalbinizi kilitlemişsiniz. Yani kendinizi duygusallığa, duygusallık anlamına bir süre böyle e, hani sessizliğe çekilmiş bir haldesiniz. Böyle dağı yamaç aşarak size doğru gelmek isteyen bir insan var. E, bu insan sırtında yükle geliyor. Yani ağzı dolu laf ve bir ton problemiyle geliyor. Bu problemleriyle sana neden gelemediğini anlatıyor. Sana e, sana karşı adım atamadığını, sana karşı neden kırıcı olduğunu anlatan bir, bir yani bir çuval lafla geliyor arkadaşlar. E, bunu belirteyim. Artık siz e, siz e, kabuğunuzu kırarak e, hızlı adımlar atmaya karar vermişsiniz. Kalbinizle mantığınızı, e, kalbinizle mantığınızı e, bir tutmamaya, mantığı ön plana çıkarak e, hareket etme ha, karar vermişsiniz arkadaşlar. Böyle hane içerisinde bir dil çıkmış. Aile içerisinde, bu çekirdek aile içerisinde bir tartışma söz konusu. Bu tartışmada bu günah keçisi siz olacaksınız. Haberiniz olsun ve buna da canınız yanacak ama e, belli bir zaman geçtikten sonra sizin bu konularda haklı olduğunuzu da aileniz daha sonra teyit edecek. Yani gidiş gelişli birçok yollarınız var. Yollarınız açık, bu yollara kesinlikle gideceksiniz. Gideceğiniz yollar da yani hayırlı, sıkıntılı bir yol değil arkadaşlar. Etrafınızda o kadar çöz, laf söz var ki dolu dolu ağız dolusu e, hakkınızda konuşmalar var. E, bu konuşmalara çok kulak asmamanızı öneriyorum e, sizin.
Arkadaşlar burada bir mahkeme var ya. Bu mahkeme nedir bilmiyorum. Mahkeme masası kurulmuş ama e, daha celse görülmemiş arkadaşlar. Yani bu mahkeme görülecek. E, bu ilk mahkemede, görülecek mahkemede siz sevineceksiniz. Artık ne konusu onu göremiyorum. Ama kesin net bir devletlik iş mahkeme konusu var diyorum. Evet, şöyle baktığım zaman da burada çok güzel bir balık var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir balık figürü var. Zaten balığın üstünde iki tane insan sorunlu olarak size doğru ağız lafıyla gelecek. Ama bu balık nasip, biliyor musunuz? O kadar güzel nasibiniz var ki. Ha, bu nasip de nasıl bir nasip diyelim? Duygusal olabilir, evlilik olabilir, para olabilir, iş olabilir, kredi olabilir. Yani sizi mutlu edecek çok güzel bir nasip girecek elinize yani. Bu, bu nasibi alacaksınız. Yani uçarı kaçarı yok. Size nasibi, bu nasip size ayrılmış ve gelecek. Bakın burada çok güzel bir kalp var. Ee, bu kalp sevgi, muhabbet, e, dolu dolu e, bir sevgi diyor. E, fakat bu sevgi geçmişe dayalı bir sevgi değil arkadaşlar. Bu sevgi yenilenen bir sevgi. Yani yeni yeni adımlar, adım atılan bir sevgi olacak. Ve bu sevginin altı o kadar dolu ve temiz ki sizi bu konuda mutlu edecek arkadaşlar. Bunu da belirteyim size. Bakın burada iki tane haber. E, fakat bu haberler, e, bu haberler yani böyle bir e, birer ay arayla size intikal edecek bu haberler. Haberlerin ucunda da e, bir tanesinde pul var. Yani pul mektup gibi, resmi evrak gibi olabilir ama diğeri şahsi bir insandan gelecek bir haber. E, bu haber de sevindirecek. Hani ucu pullu olan e, gelen resmi de olabilir, dediğim gibi bir evrak. O da size çok mutlu edecek arkadaşlar. Eğer aranızda bunu dinleyen öğrenci varsa, bakın finaller diyeyim, sınavlar var. Finalleriniz başlamış öğrencilerden varsa ama bir türlü kafayı kafayı bu finallere veremiyorsunuz. Ve bunu, şunu da söylemek istiyorum. Bu, bu derslere kafayı, bu finallere, sınava vermelisiniz. Çünkü ikinci bir aşama daha geçmemesi gerekiyor. Eğer ikinci bir aşamaya geçerse bu finaller, bu sınavlar sizi sıkıntıya sokabilir diyorum arkadaşlar. Ee, içinizde e, dediğim gibi final içinizde a, duygusallık veya birliktelik yaşayan e, yaşayan e, birisi var. E, erkek arkadaş diyebilirim buna ya da flörtöz ettiğiniz partneriniz olabilir. Bu, e, bu insanla yüz yüze gelip konuşacaksınız. Konuşacağınız konu da ileriye dönük bir konu olacak. Bu konuda hayırlı bir konuşma olacak. Yani bakın bu konuşmanın sonunda karşılıklı yüzük var arkadaşlar. Yani birbirinizle sözlenme, nişan söz gibi bir olay olabilir diyorum. Bakın burada bir kurban adağı var. Bir adak gerçekleşecek. Ee, bu adak da e, niyet edilmiş. Yani şu olursa şöyle olmalıysa ben bunu yapmalıyım diye bir niyet adanmış. Bu niyet de olacak arkadaşlar. Aslında fincanın tabanı ferah. Artık sıkıntıları bir kenara atıp e, doğru yolda, doğru aydınlık yolda yürümeye devam edeceksiniz arkadaşlar. Yani geçmişe dair bütün her şeyi silerek yol alacaksınız diyor fincanım. Aynen öyle, tabakta da aynı bir şekilde geçmişe dayalı bütün sıkıntılar artık sıyrılıp bir kenara atılacak ve feraha çıkacaksınız. Bir telefon, bir haber, bakın e, engelliyseniz engel açılacak arkadaşlar. Ayrıysanız ayrıldığınız partnerinizdir, evliliğinizdir, eşinizdir. E, artık kimse bundan da güzel bir haber alacaksınız arkadaşlar. Çünkü haber bak burada hopladı geldi. E, bu haber sizi feraha çıkartacak arkadaşlar. Bakın burada da e, bakın ko- çok koca kafalı bir erkek var arkadaşlar. Kocaman karpuz gibi kafa var arkadaşlar. Yani karpuz gibi kafa var da içinde karpuz çekeceği, çekirdeği kadar beyin yok arkadaşlar bunun. E, bu insan, bu insan e, gövdesi de biraz iri bakın. Kafa kocaman, gövde iri. Bu insanın elinde elinde çok güzel bir nasip varmış. Bu nasibi saçmalayarak kaybetmiş arkadaşlar. Yani bu siz de olabilirsiniz, para da olabilir. Bir e, koca kafalı bak burnu kemerli bir erkek. E, yüzüne göre gözleri biraz daha küçük bir erkek diyor. Bu erkek de e, bir şeyleri saçmalamış ve çok büyük bir kayıp yaşamış. Ama bu insandan da size bir iletişim var diyorum arkadaşlar. Evet. Kemiği gördünüz mü arkadaşlar? Bak kemik. E, kemik nedir biliyor musun? Yani düşman olan bir taraftan bir haber. Yani hani deriz ya e, it ürer kervan yürür ya da işte kemik attın mı susar anlamında. Bu böyle bir e, kemik bekleyen bir düşmanınız var. Bu kemiği atıp susturmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bu kemikli olan insan örüp duracak. Etrafınızı ayağınızın altında dönüp duracak. Yalan yanlış cümleler kurup duracak. Bakın burada öyle bir dua ediyorsunuz ki elinizi açmışsınız. Yürekten dua ediyorsunuz ve ne dua ediyorsanız bu duanız da kabul olacak arkadaşlar.
Çünkü dilek kapılarınız açık ve gerçekten yürekten hissederek dua ediyorsunuz ve bu dualarınız da kabul olacak diyorum. Evet, bugünkü kahve kollektifim bu şekilde arkadaşlar. Bol bol beğeni, emoji, yorum arkadaşlar, paylaşım. Lütfen destek olursanız e, sevinirim. Hepinize şifa olsun. Sevgiler, saygılar arkadaşlar.